Ben Gıda Güvenliği Enstitüsü Müdür Muavini Ufuk Tansel Şireli. Aynı zamanda Ankara Üniversitesi Veteriner Fakültesi Gıda Hijyeni ve Teknolojisi Anabilim Dalı öğretim üyesi. Sevgili dostlar, bugün size gıda güvenliği ve gıda güvenliği ilgilendiren konular hakkında kısaca bilgi vereceğim. Gıda güvenliği hepinizin bildiği gibi günümüz için en önemli konulardan bir tanesidir. 1962 yılında özellikle Dünya Sağlık Teşkilatı ve aynı buna bağlı olarak Codex Alimentarius'un kurduğu bir komisyon gıda güvenliğini gıdaların kusursuz üretilmesi için her aşamasında yapılan ve bu aşamalar içerisinde oluşabilecek her türlü riskleri ortadan kaldıran bir sistem olarak ve uygulama olarak görmüştür. Gıdalardaki gıda güvenliği açısından en önemli risk bitkisel ve kimyasal riskler ve fiziksel riskler diye 3 ana başlık altında toplanabilir. Bunlar içerisinde kimyasal riskler özellikle bir takım biyolojik maddelerden oluşan mikotoksinlerin de içerisine aldığı biyolojik kimyasal maddeler. Bir diğerleri ise özellikle kimyasallar içerisinde ağır metal veya metal kalıntıları ve buna benzer oluşumlar. Bir diğer oluşum ise gıdaların üretim teknolojileri esnasında ortaya çıkan istenmeyen ürünler. Mesela polisiklik aromatik hidrokarbonlar gibi, pahlar gibi bileşiklere örnek verebiliriz. Fiziksel riskler içerisinde ise yine gıdaların gerek üretim ve gerekse işlenmeleri ve muhafazaları esnasında yabancı maddelerin cam, toprak, taş vesaire parçaların gıda materyalinin içerisine girerek insanlarda risk oluşturmasıdır. En önemli unsurlar ise bizim için biyolojik tehlikelerdir. Biyolojik riskler içerisinde ise bakteriyel riskler, virüslere bağlı riskler, paraziter riskler, BSE gibi prionel bağlı ürünler oluşturabilmektedir. Biliyoruz ki bakteriyel riskler içerisinde en önemlileri bizim için insanlarda hastalık oluşturanlardır. Genel olarak baktığımızda ise zoonoz dediğimiz zoonoz karakterdeki hastalık yapıcı etkenler bizim için önemlidir. Zoonoz dediğimiz durum ise hayvanlardan insanlara, insanlardan hayvanlara doğrudan veya sekonder olarak bulaşabilen hastalıklardır. Bunlar içerisinde primer olarak dediğimiz temas yolu ve diğer uygulamalarla geçen hastalıklar içerisinde brusella, tüberküloz veya kuduz bunlar içerisinde önemli hastalıkları olarak yer almaktadır. Bakteriyel hastalıklar içerisinde ise özellikle salmonella, listeria, Campylobacter gibi etkenlerin veya stafilokokların ve bunların Staphylococcus aureus gibi etkenlerin oluşturduğu hastalıklar gıda güvenliği açısından ve gıda zehirlenmeleri açısından bizim için önemli bir yer almaktadır. Tabii günümüzde en önemli konulardan bir tanesi gıda güvenliğinin sağlanmasındaki uygulanacak sistemlerdir.
Günümüzde bunun için çiftlikten veya tarladan sofraya veya çatala diye bir ifade ettiğimiz bir konsept kavram vardır. Bu konsept kavram gıda güvenliğinin bir bütün olduğunu, üretimin başından sonuna kadar her aşamasında her türlü tedbir alınması ve olabilecek risklerin ortadan kaldırılmasını gerektiren bir sistem veya uygulamadır. Bunun için baştan üretimin ilk aşamasından ürün izlenerek insanların sofrasına gelinceye kadarki her aşama bir önceki kontrol zincir içerisinde takip edilebilmektedir. Ve böylece de zincirde oluşabilecek bir hata hemen belirlenerek hatanın giderilmesi veya ürünün ortadan kaldırılarak veya imha edilmesi gibi sistemi kurabilmektedir. Bu nedenle gıda güvenliği günümüzün en önemli konularından bir tanesini oluşturmaktadır. Gıda güvenliğinin en önemli konulardan biri olmasındaki temel nedenlerden bir tanesi dünyadaki gıda kaynaklı hastalıkların oranıdır. Günümüzde gıda kaynaklı hastalıklara baktığımızda geçmiş yıllarda özellikle 1940'lardan sonra hızla artmaya başlamıştır. Zira bu dönemden sonra gıda kaynaklı hastalıkların, yani gıdayla insanlara hastalık bulaştığı ve bu hastalıkların da ciddi ölüm ve sekellere neden olduğu bilinmesine bağlı olarak bu konuda önlemler alınmaya başlanmıştır. Bunun için de özellikle günümüzde bu konular içerisinde ciddi sistemler kurulmuştur. Bunlardan bir tanesi HACCP dediğimiz Hazard Analytic Critical Control Point dediğimiz kritik kontrol noktalarının belirlenmesidir. Bu şu anlama gelmektedir. Herhangi bir gıdanın üretiminde risk oluşturacak veya tehlike oluşturacak her noktanın belirlenmesi, oluşabilecek tehlikelere karşı da önlemler oluşturulmasıdır. İşte büyük ve gelişmiş ülkeler bunlarla ilgili üretimlerin her aşamasında bir zincir oluşturmuştur. Bununla ilgili kontrol panelleri, kontrol sistemleri oluşturmuştur ve böylece güvenli gıdaya ulaşılması sağlanmıştır. Bu sistem içerisinde önemli olan noktalardan bir tanesi de sudur. Su hijyeni veya su güvenliği bizim için önemlidir. Sadece yediğimiz gıdalar değil, içtiğimiz suların veya kullandığımız suların da en az içtiğimiz ve yediğimiz gıdalar kadar temiz olması gerekir. Zira birçok ürün üretimde su hem ürünün bileşimine girmektedir hem de işleme veya kullanım aşamasında su kullanılmaktadır. Suyla geçen birçok hastalıkla birlikte özellikle suya bağlı olarak paraziter geçen hastalıklar da vardır. Bunlar içerisinde giardiyozis mesela önemli bir hastalıktı. Paraziter etkenlere bağlı olarak insanlarda ciddi sağlık sorunlarına yol açabilmektedir. Zira parazitler içerisinde bu aşamada parazitleri tekrar gündeme aldığımızda etle bulaşan, sütle bulaşan veya diğer salatalık veya sebze gibi bitkisel ürünlerle bulaşabilen parazitler de gıda güvenliği açısından önemlidir.
Gıda güvenliğini bir bütün olarak görmek gerekir. Bu nedenle her türlü riski ortadan kaldırmak için, güvenli yaşam için çiftlikten sofraya gıda güvenliği prosesine her aşamasında uymak gerekmektedir. İyi günler.